Şimdi Ziya Bey'i davet etmek istiyorum ödülünü vermek için başarılı iş insanı olarak.
Tabii.
Ziyadem'i sahneye alabilir miyiz Ziya Bey'i?
Tabii ki, ne demek Ziya Bey.
Ziya Bey, hoş geldiniz. Nasıl ortam?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Ortam gerçekten çok can alıcı, göz alıcı. Organizasyonda emeği geçen herkese, sizlere başta olmak üzere Türkiye'den buraya teşrif eden Sayın Murat Özçivit Beyefendi'ye, ailesine ve yakınlarımıza, burada bulunan herkese çok teşekkür ederim.
Biz de başarılar diliyoruz size. Ödülünüzü takdim ediyorum şimdi.
Ziya Bey, başarılarınız daim olsun. Çok teşekkür ederiz. Ne mutlu, ne mutlu.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Sevgiyle. Evet, alkışlar o zaman.